Nerede bu ya, nerede?
Kızım kanter içinde kaldın ya. Birazdan ajansa gideceğiz. Kokacaksın pis pis. Bugün de herkes bir başka türlü. Bu İclal cadısının da pek keyfi yoktu. Anasına dert yanıyordu ama.
Benimle mi ilgili?
Allah Allah. Niye? Seninle ilgili mi olması lazım?
İşte sana soruyorum Elmas. Sen söyle. Benimle ilgili bir şey mi duydun?
Önce sen söyle. Sen benim ne duymamdan korkuyorsun?
Anlaşıldı, anlaşıldı. Boş boş konuşup ağız arıyorsun sen. Hiç uğraşamam. Tabii. Kış bahçesinde düşürdüm.
O ölüm uykusundan uyandığım gün bile kendimi bu kadar aciz, bu kadar zayıf hissetmemiştim ben. O ikisini yan yana görmeye dayanamıyorum. Gözümün içine baka baka beni kandırmalarına katlanamıyorum.
İclal, buna katlanmak zorunda değilsin. Her şey senin elinde. Yiğit seni kandırıyorsa dön arkanı ona. Bırak onu, bırak kimin ne istiyorsa.
İstemiyor. Benim kocam o kadını istemiyor. O kadın ucuz bir heves, ucuz, basit bir heves o kadın. Benim yokluğumu, benim uykumu, hastalığımı fırsat bildi gitti kocamın zaaflarından yararlandı. Şimdi arkamı dönüp meydanı boş bırakmam ben.
İclal, kocan seni aldatıyor. Senin aşkını hak etmiyor. Bu kadar gözyaşlarıyla seni hak etmeyen...
Sen hani benim tarafımdaydın ya? Hı? Bu kadar kısa mı sürdü? Ne yapacaktın? Beni kandırıp kocamdan vazgeçmemi sağlayacaktın değil mi?
Anlamak istemiyorsun ama sen vazgeçsen de vazgeçmesen de kocan senden vazgeçti. Görmüyor musun İclal?
Vazgeçmedi. Yiğit benden vazgeçmedi. Vazgeçmez Yiğit benden. Ne yapacaktın? Hı? Aramızı bozacaktın. Ben de teselliyi senin kollarında bulacaktım değil mi? İğrençsin. İğrençsin Fırat. Tiksiniyorum senden. İğrençsin sen.
Evet iğrencim. İğrencim çünkü kendi aşkımı feda edip sevdiğim kadının aşkı için savaşıyorum. İşte bu yüzden zavallı bir adamım ben.